Adalet ve Kalkınma Partisi Onikişubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç, yaklaşan ilçe kongresi öncesinde basın mensuplarıyla buluştu.
dokuz Eylül itibariyle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın tespitleriyle atandıktan sonra tabii ki birçok programa çıktık. İki aylık bir süreç içerisinde aşağı yukarı iki ayı tamamlamak üzereyiz. Tabii ki bugünkü programımız çok daha özel bir program. Çünkü basınımızla ilk defa bir araya geliyoruz. Eski bir teşkilatçı olduğumuz için dönem dönem tabii teşkilatımızda, muhtarlarımızla, yönetim kurulu üyelerimizle tabii çok sık bir araya geliyoruz. Ama basınla her zaman bu fırsatı yakalayamıyoruz. Tabii bugün şehrimizin tüm basın mensupları aşağı yukarı buradalar. Tabii e, aramızda olamayan abilerimiz, basın mensuplarımız da var. Onların da selamlarını aldık. Teşekkür ederiz. E, onu ayrıca belirtmek isterim. Sağ olsunlar, bugün eksiksiz bir katılımımız mevcut. Bildiğiniz üzere bir kongre sürecindeyiz. Atama tarihimizden sonra e, takvimlerimiz belli oldu. Bunları da sizlere ilan etmiştik. Bu süreçte hem kongre öncesinde bir nevi istişare toplantısı diyelim adına, bir nevi muhabbet toplantısı da diyebiliriz. Oturup sizlerle bir hasbihal etmek istedik. Tabii ki birçok basın mensubumuzu tanıyoruz. Çoğunuzla tanışıyoruz. Yaklaşık on yıldır çünkü teşkilatta görev yapıyoruz çeşitli kademelerde. Bir kısmınızla da bugün inşallah tanışmış olacağız, görüşmüş, konuşmuş olacağız. Tekrar kongre meselemize dönersek, e, cumartesi inşallah sizleri de buradan davet etmiş olalım. Cumartesi saat on dörtte Mehmet Akif Kültür Merkezi'nde kongremizi gerçekleştireceğiz. Tabii genel merkezden de e, henüz net olmamakla birlikte tabii isimler konuşuluyor, katılımlarımız olacak. Milletvekillerimizin, belediye başkanlarımızın beraberliğinde mahalle teşkilatlarımız, muhtarlarımız, teşkilatımızın tüm kademeleriyle inşallah kongreler bizim düğün bayram günlerimizdir. İnşallah coşkulu bir kongre gerçekleştireceğiz. Sizleri de tabii buradan tekrardan davet etmek istiyorum. Sizlerin katılımları da bizler için çok önemli. Çünkü bizim dünyaya açılan gözümüz aslında basınımız. Hani hep klasik kullanılan bir ifade vardır. Yerel basın, ulusal basın. Ee, artık tabii gelişen çağıyla beraber biz bunu ortadan kaldırdık. Nasıl kaldırdık? Dönem dönem basın mensubu arkadaşlar, abilerimiz bizleri ziyarete geliyorlar. Geçen onlarla da bir muhabbet esnasında bu konuyu konuştuk. Artık internet yayıncılığı bu kadar geliştikten sonra aslında basının çok yerel ya da ulusal olmasının bir anlamı kalmadı. Çünkü artık yaptığınız bir haberi dünyanın dört bir tarafından birçok kişi takip edebiliyor. Bu artık çok önemli bir şey. Hatta ben kendimden örnek vereyim. Hepimiz gurbete çıkmışızdır. Ben de liseyi ve üniversiteyi dışarıda okudum, okumuş bir kardeşiniz olarak.
E, o zaman tabii internet daha çok yeni. Özellikle hani lise döneminde yok denecek kadar azdı. Sonradan tabii gelişen teknolojiyle beraber her yere ulaştı. Üniversitedeki ilk şeyimiz buydu. Sabah internete gittiğimizde, girdiğimizde e, Kahramanmaraş'ta ne olmuş diye hemen o sitelere girmeye çalışırdık. Yani merak ederdik. Haberi oradan alırdık. O günlerden bugüne artık basının yereli, ulusalı kalmadı. E, basın noktasında da tabii buradaki basın camiamızı da görünce Maraş'ın da bu, nok- bu noktada ne kadar ilgili olduğunu, alakalı olduğunu ve gelişmekte olduğunu görebiliyoruz. Tabii bu sürece katkı yaptığınız için ayrıca da hepinize çok teşekkür ederiz. Kongre saatimiz dediğim gibi on dörtte gerçekleşecek. İnşallah yeni bir yönetimle yeniden daha heyecanlı bir şekilde bir yola çıkacağız. Tabii e, Mücahit Başkanım'la bir devir teslim yapmıştık biz e, atamamızın gerçekleştiği gün ama yine o gün orada da beraber olacağız. İnşallah devir teslimimizi tekrardan sizlerin önünde genel merkezden gelen e, muhtemel genel başkan yardımcımızla beraber inşallah e, daha coşkulu bir şekilde gerçekleştireceğiz. Tabii bu dönemde hem Mücahit Başkanım hem yönetim kurulu üyeleri, hatta birçok arkadaşımız da şu anda burada, o yönetimdeki arkadaşlarımız şu anda da beraberiz zaten. Hepsinin ellerine sağlık. Beş buçuk altı yıllık bir süreç yönettiler ve Allah razı olsun uzun bir süreç. Ee, içerisinde üç seçim barındırıyor yanlış hatırlamıyorsam. iki seçim, iki yere doğru değil mi?
İki yerel, iki milli, dört, dört, dört.
dört seçim barındırıyor. Ben üç gibi hatırladım bir an. Ee, ciddi bir çalışma gerektiren, özveri gerektiren bir dönem. Allah hepsinden razı olsun. Tabii bu teşkilatçılık tamamen e, siyasi parti mensubu olmak, teşkilatçı olmak tamamen bir gönüllülük esasına dayanan bir iş. Yani buradaki arkadaşlarımızın hiçbiri bu işten gelir ya da kazanç elde etmiyorlar. Bu işler gönüllülük esasına göre yapılan şeyler. Ve hiçbiri de e, tabiri caizse üf demeden bugüne kadar çalıştılar. Hepsinin eline sağlık. Çok emekleri sinmiştir. Hepsi haklarını helal etsinler. Tabi bu süreçte bir yönetim revizyonuyla beraber bizler de onlardan aldığımız emaneti daha ileriye taşımak adına elimizden geleni yapacağız. İnşallah bundan hem şehrimizin, hem basınımızın, hem de tüm arkadaşlarımızın, camiamızın bundan şüphesi olmasın. Bunu göze alarak tabii ki bu yola çıktık.